Herkese merhabalar, ben Timur ve bugünkü videomda sizlere küp koleksiyonumu göstereceğim. Uzun süredir videolara ara vermiştim. Ee, geçen hafta video YouTube'a geri döndüğümü açıklamıştım ve uzun süreden beri aldığım ve daha eksilen küplerim oldu. O yüzden küp koleksiyonumu göstermek istedim. Şimdi öncelikle iki tane haberim var, sonra videoya geçeceğim. İlk haberimiz, zaten ben bunu bayağı önceden de söylemiştim. bin abonede bir çekilişimiz olacak ama şu an altı yüz yetmiş beş aboneyiz. O yüzden çekilişe olabildiğince hızlı gitmemiz için kanala abone olabilirsiniz. Ee, devamında soru cevap videosu çekeceğim ge-, bir dahaki hafta ve bir daha bir tane de post paylaştım şöyle. Ee, bu postun linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Video izledikten sonra oraya da sorularınızı yazabilirsiniz. Ne kadar çok soru gelirse o kadar güzel bir video çıkartırız. Şimdi videomuza geçelim. Şimdi öncelikle üç çarpı üçlerimi göstereceğim. Hızlı gidiyorum biraz çünkü bayağı fazla küp var. İlk önce Tornado V iki. Bu benim main küpüm. Bayağı önceden de almıştım. Kan- şey, kutu açılımında kanalda var zaten. Bayağı sessiz bir küp. Seviyorum. Hemen şöyle kenara koyalım. Sonra R S üç M iki bin yirmi bir olması lazım. R S üç M Maglev bu. Bu da benim backup küpüm. Gayet iyi bir küp bu da. İdare ediyor, idare ediyor benim backup için. Ee, bunu da kutu açılımı kanalda var. Bunu da Ayvalık yarışmasında almıştık. Bu küpü Rusya'dan almıştık. S T S Store'dan. Bunu da Ayvalık'tan almıştık. <clears throat> Devamında Gun iCarry var burada. Bu da akıllı bir küp. O yüzden bunu backup'ım ya da main'im olarak kullanamıyorum. Sadece telefona bağlayıp öyle çözebiliyorum. Online'da filan. Ee, bunun da kutu açılımı kanalda var. Bunu da Rusya'dan almıştık yine. Hemen devam ediyoruz. Burada bir adet Çin'in pastel renkli küpü var. Bence gayet hoş gözüküyor en azından. Yani kamerada birazcık şu içi gözüküyor. Ama normalde o kadar belirgin değil iç hatları. Ve renkleri çok tatlı, güzel bir şey. Sonrasında burada bir adet Rubik's brandimiz var. Ee, bunu da almayan yoktur herhalde. Vaktinde iyi sanıp. Vaktinde doksan liraya almıştık bunu. <laughs> O zaman da büyük, iyi paraydı yani. En pahalı küpüm de o zaman için. Çok iyi bir harcama olmuş. İyi olmayan bir harcama olmuş. Devamında burada bir kırtasiye küpü var. Yani kalitesini anlamışsınızdır <laughs> kapağının çıkmasından. Zar zor döndürüyorum. Renkleri zaten yanlış. Renk şeması yanlış direkt. <clears throat> Ve son olarak normal üç çarpı üçlerimizde bir adet düz üç çarpı üç var. Bunu bana babaannem hediye etmişti. Annemin babaannesi hediye etmişti.
Çok aşırı iyi bir küp olmasa da manevi değeri açısından bunu da seviyorum. Hemen devam ediyoruz. Şimdi de iki çarpı ikilerimi gösteriyorum. Öncelikle bu main küpüm Volk iki M. <clears throat> Şu an üretimi durduruldu bu küpün ve üretilmiyor. O yüzden çok nadir ve zor bulması. Gayet iyi bir küp. Bununla sıfır doksan dört single'ımı bu küple yapmıştım. Bu küpü de seviyorum çok. Bunu da Rusya'dan almıştık yine. Böyle biraz kaydırırım. Hatta üste koyayım. Tamam. Burada G A N iki yüz elli bir bir şey var. Bu küpün tam olarak hangisi olduğunu bilmiyorum. Çünkü bunu Orkun'la takas etmiştim. dört çarpı dördüme. M G C dört çarpı dörde. Ee, G A N iki yüz elli bir M olması lazım. Düz M. Tam bilmiyorum hangi küp olduğunu da. Tamam. <laughs> Koyalım. Yine backup'ım da benim. benim. Devam ediyoruz. Burada bir R S iki M Evolution var. Bu küp de aslında gayet iyi bir küp ama bu küpler kadar iyi olmadığı için maalesef backup'ımın backup'ı oluyor. Zaten şu an, e, biraz küçük bu küp ve döndürüşleri gayet güzel olmasına rağmen çok fazla corner twist oluyor. Küpü sıktığımda da takılıyor. O yüzden yani çok aşırı kullanmadığım bir küp ama tabii ki seviyorum kendisini. Şimdi burada bir adet Next küpümüz var. Bu Next küpler Armağan'da filan satılıyordu. Nerede satılıyordu bilmiyorum. Bunu kardeşim kullanacak diye almıştı. Sonra kullanmadı. Benim küplerin arasında buldum bunu şimdi. Yine ga-, yani başlangıç seviyesi için alınabilecek bir küp ama kesinlikle önermiyorum çünkü çok pahalı. Bir kübirik almanız daha mantıklı çünkü hem daha ucuz hem daha iyi. Ama yine kötü bir küp değil. Yani kötü de speed küp için kötü. Yoksa normal değil. Burada da benim için <laughs> değerli olan bir küp vardı. M G C Elite vardı. Maalesef bu küpü kırmıştım. Şimdi parçası fırladı. Nasıl kırmıştım? Ee, ben bunun temizliğini yaptım. Sonra geri sokarken parçasını kırdım. Köşe parçasını. Sonra bunları böyle bozuk parçalarıyla oynarken öbür pa-, öbür köşe parçasını da kırdım. Yani iyice eh, bok ettim küpü. Şimdi devam ediyoruz. Burada bir kübirik küp var. Kübirik iki çarpı iki. Yine kırık. Bunu kim kırmış? Bunu kardeşim kırmıştı. Okula götürmüştü. Bir ara küp çözüyordu o da. Okulda da kırmış. Nasıl kırdığını sormadım onu. Şöyle koyayım da bari görüntüsü daha güzel olsun.
Tamam. Burada da Speed Cube iki çarpı iki var. Bunu da vaktinde hepsi buradan almıştım. Bunu da nasıl kırmıştık? Bunu da sanki kuzenim Yusuf kırmıştı. Hatırlamıyorum nasıl kırıldığını. Sanırım o kırmıştı. Bir ara o şeyden düşürmüştü, merdivenden de çok önemli değil. Sonuçta kırık bir küp. Hemen devam ediyoruz. Size büyük küplerimi göstereceğim. Normalde benim dört çarpı dört main olarak M G C dört çarpı dört vardı. Ama ben çok big küp çözmediğim için M G C dört çarpı dördü şu küp ile takas etmiştim Orkun'la. O yüzden şu an elimde bir main yok. Zaten çözmüyorum bir big küp. E, bu küpü de <laughs> bayağı uzun süreden beri ilk kez elime alıyorum. Bu Cubirik dört çarpı dört. E, bu da Cubirik dört çarpı dördün eski versiyonu. Bu bayağı bir eski. En az beş yıllık falan var şu an. Küp çözmeden önce vardı bizde. Stickerları falan nasıl oldu görüyorsunuz zaten. Anlatmaya gerek yok.
Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Konuşmuyorum.
Burada bir Cubirik beş çarpı beş var. Yine yani var, sadece <laughs> çözmüyorum çok. Ara sıra nadiren. Evet. Sonrasında bir saniye şunları düzelteyim. Tamam. Burada da bir adet yedi çarpı yedi var. Ne yedi çarpı yedi olduğunu <laughs> hatırlamıyorum gerçekten. Sadece yedi çarpı yedi olduğunu biliyorum. Bunu nereden almıştık? Venedik'ten almıştık bunu. Venedik'te bir küp marketi vardı. Orada görmüştük. Oradan almıştık. Aslında Türkiye'de de bulunabilir. Sadece orada küp marketi olduğu için görmüştük ve almıştık. Benim de bir küpüm yoktu bu kadar. Ee, bunu da kutu açılımı shorts videosu olarak kanalda vardı da bunu bulmanız zor olur şimdi, biraz eski. Ama gayet smooth dönüyor mesela dinlerseniz eğer. Evet, bu da sevdiğim küplerden biri. Hemen devam ediyoruz. Evet, şimdi Pyraminx'lerime bakacağız. Öncelikle Pyraminx benim Gun Pyraminx M miydi neydi hatırlamıyorum bu. Şimdi üç tane versiyonu vardı. Bu en düşük olanı. Ama yani düşük olanı derken bunların şey, şeyi falan var böyle, şu köşelerini çıkartıp mı hatırlamıyorum tam, ayarı falan yapılıyordu. O ayarlara benim hiç ihtiyacım yok. Olsa da yapmayacaktım zaten. Tek farkı oydu. Ben de bu versiyonunu aldım. Çünkü öbürlerini tamamen kullanmayacaktım. Bunu da İskender abiden sipariş etmiştik.
Şimdi benim backup'ım Yulong V iki olması lazım bunun. Ee, yine bu da bayağı eski bir küp. Bunu İstanbul'da küp yarışmasından almıştık. Aslında gayet idare eder bir küp. Ama <laughs> G A M Pyraminx daha iyi backup'ım. Ve son olarak burada bir adet Pyraminx'imiz var. Cubirik Pyraminx. Normalde benim iki tane Cubirik Pyraminx'im vardı. Birini Yusuf'a hediye etmiştim. O yüzden iki tane, üç, bir tane kaldı Pyraminx. Cubirik olanlardan. Ee, bu da zaten çok kullanmadığım bir küp. Devam ediyoruz. Sığmayacak öyle. Birazcık daha genişlettim açıyı. Şimdi burada şimdi neye bakacaktık? Ee, V C A eventlerine diğer kullanmadığım çok. Evet, burada bir adet Square One var. Vaktinde çok çözüyordum, hatırlıyorum. Hatta hızlanma serisi çekmiştim. Ama şu an inanın bana çözmeyi bile hatırlamıyorum. Vaktinde sub otuz falan olmuştum. Öyle hızlanma videoları çekiyordum. Şimdi hatırlamıyorum hiçbir şey. Sadece böyle rastgele elime ne gelirse döndürüyorum şu an. Onu da köşeye koyuyoruz. Burada bir adet Megaminx var. Megaminx çözmesini gerçekten çok aşırı pro değilim. Yani çöz deseniz üç dakikada falan çözerim. Çok şey yapmam kasmadan. Cubirik Pyraminx. Bu da neydi? Bu da sanırım Y J'in küpüydü. Bir de son olarak burada Cubirik Skewb var. Skewb otuz <laughs> saniyede çözüyorum. Ortalama hiç çözmüyorum yani. Sadece çözmesini biliyorum diye biliyorum. Evet, zaten buraya T harfi çizmişim. İlk küplerimden birisi bu da. Evet. Şimdi öbür küplere bakalım. Ise üç çarpı üç shape modlarına falan bakacağız. Shape ve color modlarına. Şimdi ilk olarak shape mod olarak boncuklu mu desem, yuvarlaklı mu desem, toplu mu desem küp var bir tane. Bunu vaktinde hepsi burada almıştık. Hatırlıyorum onu. Kutu açılımı kanalda shorts videosu olarak vardı. Hatta Believer falan koymuştum şeye. Telif hakkı <laughs> talebiyle video şey yapmış, sarı dolar yemişti. O zaman bilmiyordum çok şey. Mesela sarı dolar yemeyi falan. Ee, çok fazla üç çarpı üç shape mod ve color mod olduğu için bunları en son dizeceğim arka tarafa. Kamerayı kapattıktan sonra. Çünkü birçoğu düşebilir. Ee, devam ediyoruz. Burada bir adet Fisher küp var. Bu küp gerçekten çok smooth dönüyor. Ve ben bunu bu küpü ilk yarışmamda almıştım. Bu küpün e, şeyi e, numarası yani şeyi özelliği köşe kısmında kenar parçalarının kenar kısmında köşe parçalarının olması. Mesela birazcık dikkatli baktığınız zaman belki anlayabilirsiniz. Bilenler çıkacaktır zaten aramızdan ama çok güzel dönüyor. Sesini bir dinleyin isterseniz.
Bir shape moda göre gayet iyi döndüğünü düşünüyorum. Burada iki adet mirror küpümüz var. Mirror küpün ne olduğunu bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Mirror küp şekle göre çözülen bir küp. Renge göre değil. Karıştırdığınız zaman böyle mesela şekli falan değişiyor. Ve bu şekilde birleştirerek çözmeye çalışıyorsunuz. Normal bir küpe göre daha zor. Bu gri olanı yine internetten satın almıştık. Kırmızı olanı ise yarışmada ödül olarak kazanmıştım. Bilsem yarışmasında birinci olmuştum. Orada ödül olarak vermişlerdi. Burada bir adet twisty küp var. Bu gerçekten sevdiğim küplerden birisi. Buna sanki böyle biri almış da tak diye çevirmiş gibi bir hali var. Bunun da kutu açılımı kanalda var. <laughs> Evet, her küpte böyle diyorum da. Biraz döndürmekte zorlanıyorum. Bunda bazen periti falan çıkıyor. Çok zevkli çözmesi yine. Burada bir adet sticker olmayan küp var. Bu küpü nereden şey yapmıştım? Bu normalde kübirik küptü. Sonra sırf video fikri olsun diye stickerlarını söküp şey yapmıştım. Adını şuraya yazıyorum, unuttum. Küp yapmıştım. Hemen devam. Devam, devam, devam. Burada iki adet böyle küpümüz var. Bu aslında ne deniyordu buna? Neon mu? Öyle bir şey deniyordu küp. Parlıyor filan böyle. Bu da onun bir benzeri ama öyle değil. Bu birazcık karanlıkta parlıyor diye denmişti bana. Ama parlamıyor. Yani böyle iki tane değişik renkleri olan küp var. Şimdi burada bu shape modlar ve color modlar arasında en sevdiğim üç küpe geliyoruz. Sıra sıra değil ama yani sonuçta en sevdiğim üç küp. Bu küpün renkleri çok parlak ve çok güzel parlak bir küp var burada. Gerçekten çok güzel ama çok seviyorum bu küpü. Hem hızlı hem iyi, mıknatıslı filan zaten. Yani renkleri normal olsa yarışmada kullanırdım diyebilirim. Ama renkleri gerçekten çok güzel ve parlak. Bazen parmak izi filan da kalıyor mesela. Yani kamerada gözükmüyor ama kaldı orada normalde. Çok parlak ve güzel bir küp bu da. İki tane color modumuz var. Bunları beraber göstereyim mi düşünüyorum. Göstermeyeceğim. Bu Liverpool'lu küp. Bunu babam bana İngiltere'den getirmişti. Oradan, buradan teşekkür ediyoruz kendisine. Böyle taraflarını göstereyim sırayla. Bu son uzun videomda bu küpün kutu açılımını yapmıştım zaten.
Yani İngiltere'den Liverpool'u desteklediğim için benim için sevdiğim ve özel bir küp. Burada son olarak aralarında en sevdiğim küp diyebileceğim küp. Bu da Eyfel Kuleli küp. Bunu da Eyfel Kulesi'nin altındaki mağazadan almıştık. Rubik'sin orijinal küpü. İyi dönmese de bir koleksiyon küpü olarak gerçekten güzel. Evet, color ve shape modlarımız böyleydi. Evet, artık yavaş yavaş küpler sığmamaya başladı. O yüzden kamera açısını birazcık değiştirdim. iki çarpı iki shape mod ve color modlarına bakacağız. Burada yine iki çarpı ikinin şu küp gibi olanından var. Neo küp müydü? Neon küp müydü? Dikkatli bakarsanız birazcık parlıyor. Evet, onu da şuraya koyuyoruz. Ve bir adet iki çarpı iki mirror küp var. Bu küpü de çözmesi gerçekten çok eğlenceli çünkü bazı parity ve normalde olamayacak durumlar var. Çünkü iki tane aynı köşeden var. Bu yüzden bu küpü çözmek de çok eğlenceli ve zevkli. Şimdi non-V C A küplerle devam ediyoruz. Burada bayağı bir fazla non-V C A küp var. O yüzden kamerayı kapattıktan sonra diyeceğim hepsini yukarı doğru. Şimdi ilk olarak I V küp var burada. Bu küpte Skewb nerede? Skewb'u bulmaya çalışıyorum şu an. Skewb gibi ama bunun kolaylaştırılmış ve küçükleştirilmiş versiyonu. Ve aynı zamanda bunun da renkleri böyle, pardon, renkleri böyle parlak. Bir saniye, odak yapmam lazım. Sonra burada bir adet barrel küp, varil küp var. Bu küpü de, küpün de kutu açılımı var. Bu küpte P L L denen bir şey yok. Bu küpü çözdüğünüz zaman O L L'i tamamladıktan sonra her türlü her zaman P L L skip geliyor. Çünkü buraları tamamen aynı. Bunu da çözmesi zevkli bir küp. Şimdi devam ettiğimiz zaman burada bir adet iki çarpı iki çarpı üç var. Bu da şöyle düşünebilirsiniz. Hemen şunu yapayım. iki çarpı iki burada da böyle yapmak yerine bir katman daha uzatılmış. Bunu da çözerken birazcık Square One'a benziyor. Biraz daha kolay hale benziyor. Zevkli yine çözmesi ama yani farklı olsa da biraz benzer. Buna, bunun da <laughs> color shape modu banana küp var burada. Muz küp. Bunu da karıştır baktığınız zaman aslında iki çarpı iki çarpı üç bölmesine şöyle ikiye iki bölmesine de üç. Bu bununla aynı mantıkta, sadece renkleri farklı. Bunu da çözmesi gayet zevkli. Bir adet Kilominx var burada. Bu da Megaminx gibi düşünebilirsiniz ama sadece onun bu kenar parçaları içine aktarılmış. iki çarpı iki versiyonu. Yine bunu da çözmesi bazen zevkli olabiliyor.
Küpün adını unuttum. Adını şuraya koyuyorum. Ee, bu küp var. <laughs> Ee, bu da aslında bir üç çarpı üç shape modu. Aa, ben niye bunu o zaman göstermedim? Çok özür diliyorum. Bu da aslında bir üç çarpı üç shape modu. Bakın burası merkez, burası kenar, burası köşe. Demin unutmuşum göstermeyi. O yüzden şimdi gösteriyorum. Ee, yine tekrar özür diliyorum göstermediğim için. Ve burada son olarak bir üç çarpı üç çarpı bir var. Normalde bura, burasına doğru da üç olması lazım ama o katmanı bir üç çarpı üç katmanı gibi. Aynı zamanda streç çarkı gibi dönebiliyor, spinner gibi. Böyle karıştırabiliyorsunuz. Şeklini falan değiştirebiliyorsunuz. Değiştirdikten sonra döndürebiliyorsunuz. Ve parmağınız yeterse. Evet, şimdi karıştırdım yanlışlıkla. Evet, topladım. Çok zor bir küp değil. Şimdi farklı boyutlarda olan üç çarpı üçleri getiriyorum. Evet, bu küpleri de dizdik. Şimdi farklı küp, farklı boyutlarda olan küplerle devam ediyorum. Burada öncelikle bir adet Çiğ Big Sail var. Bu küp tek özelliği büyük olması. Farklı bir özelliği yok. Aslında Cubirik ile aynı şey, mekanizmaya sahip. Sadece büyük bir özelliği yok. Sonra burada küçük üç çarpı üçler var. dört adet. İki tanesi aynı kırtasiye küpü. Bir tanesi, bunlar ikisi de aslında şeydi. Bile, şeydi, anahtarlıktı. Bunun şu ucu kırıldı. Pardon, zoom yapacağım ben. Evet. Şu ucu kırıldı, vardı. Yani niye zoom atmıyorum? Evet, vardı, kırıldı. Bununki aslında hala yerinde ama ben bunu kullanmıyorum anahtarlık olarak. Çünkü birçok anahtarlığım var ve sadece bunu riske atmak istemiyorum. Yani kaybetmede, kırma gibi. Şimdi son olarak kategorimize geçiyoruz. Sizlere son kategori olarak küp olmayan küpleri göstereceğim. Öncelikle burada bir sonsuzluk küpü var. Adını tam bilmiyorum. Ya sanırım öyle bir şeydi. Bunu buradan açtığınız zaman farklı şeylere geçiyor. Mesela bunu buradan şu iki dakika ben çözüp geliyorum. Mesela bunun gibi böyle garip garip şekillere dönüştürebiliyorsunuz. Bir amacı yok, sadece böyle eğlenmek için. Hemen üç çarpı üç, pardon, geri küp şekline gelip geliyorum.
Gidip gelmeme gerek kalmadı. Zaten yaptım hemen. Burada bir adet e, nasıl diyebilirim? Labirent küp var. Burada amacınız şuradaki topu alıp tüm altı seviyeyi geçip en sondaki noktaya götürmek. Ee, bu da zor bir şey. Tam olarak yani aslında akıl gerektirmiyor ama sadece zor ve zevkli. Tamam. Şu an bu <laughs> bunu yapmayacağım sonuna kadar. Burada da yine bir sonsuzluk küpü gibi bir şey var. Bunu da böyle sonsuza kadar çeviriyorsunuz. Bir sonu yok. Durmadan devam ediyor. Böyle. Sonra burada bir adet böyle bir şey var. Adını bilmiyorum. Bunun böyle renklerini döndürerek yapıyorsunuz. Ve istediğiniz zaman da böyle döndürebiliyorsunuz. Burada çok hızlı döndürürseniz beyaz oluyor. Beyaza dönüyor yavaş yavaş. Bayağı hızlı döndürürseniz tamamen beyaz olur. O kadar hızlı döndürürsek patlar herhalde bu. Evet. Önce iki tane bir çarpı birimiz var. Burada bir snake küpümüz var. Bunu da böyle değişik şekillere getirebiliyorsunuz. Evet, bir de burada bir adet bile küçük küpümüz daha var. Bunu göstermeyi unuttum. Pyraminx. Bayağı bir küçük ve anahtarlık aynı zamanda. Ben bunu anahtarlık olarak kullanıyorum. Bunu da böyle koyalım. Ve toplamda elli yedi adet küpümüz olmuş oluyor. Bayağı bir küp var. Aslında küp aksesuarlarım da var bayağı bir fazla. Onları da göstermek isterdim ama videoyu bir o kadar daha uzatmış oluruz. Ve artık videonun eğle-, eğlencesiz kısmı olur. Videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim. Soru-cevap videosu için soru yazmayı unutmayın. Bir de abone olursanız çekilişimizi daha yakına çekmiş olursunuz. İzlediğiniz için teşekkürler. Herkese bay.